Cumhurbaşkanı Erdoğan, Papa Franciscus'a Fatih Sultan Mehmet'in Bosna'da ikamet eden Hristiyanlara verdiği din ve inanç özgürlüğü fermanının gümüş zemin üzerine hazırlanmış tablosunu hediye etmişti. Erdoğan hediyeyi verirken Papa'nın yüzüne karşı şu ayarı vermişti.
Fatih Sultan Mehmet'in Bosna ruhbanlarının dini hayatlarını serbestçe sürdürebilmeleri hakkındaki fermanı. Ben ki Sultan Mehmet Hanım ihsan edip Bosna rahiplerine buyurdum ki, kiliselerinizde korkusuzca ibadet ve memleketinizde korkusuzca ikamet edin. Şimdi bunu biz aynen aslı şey olarak buradan oraya replika ettik.
Ayasofya, müze statüsünden çıkarılarak yeniden cami oldu. Bu kararı tüm Müslümanlar büyük bir sevinçle karşılarken Hristiyanlar yasa boğuldu. Papa Francis de Türkiye'nin Ayasofya kararına karşı çıkarak "Aklım İstanbul'da, Ayasofya'yı düşünüyorum ve çok acı çekiyorum," dedi. Bu açıklamanın ardından geçtiğimiz yıllarda Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Papa'nın külliyede yaptığı görüşme yeniden gündem oldu. Görüşme sırasında Erdoğan, Papa'ya Fatih Sultan Mehmet Han'ın fermanını okumuştu. Erdoğan tarafından Papa'nın yüzüne okunan fermanda, "Ben ki Fatih Sultan Mehmet Han'ım, ihsan edip Bosna rahiplerine buyurdum ki, kilisenizde korkusuzca ibadet ve memleketinizde korkusuzca ikamet edin. Ne vezirlerimden ne de halkımdan kimse bunları incitmesin ve rencide etmesin. Allah'a, peygambere, Kur'an'a ve kuşandığım kılıca yemin olsun ki canları, malları ve kiliseleri bana itaat ettikleri sürece güvencem altındadır," ifadeleri yer alıyor. Fermanın bir nüshası Bosna'nın Fojnika şehrindeki Katolik Fransisken Manastırı'nda Divan-ı Hümayun'da hazırlanan nüshasıyla İstanbul'da Osmanlı Arşivi Daire Başkanlığı'nda bulunuyor. İnanç serbestliğine ait en eski metinlerden biri olarak değerlendirilen ferman, gümüş üzerine aktarıldıktan sonra satırlar gerçek fermanda yer alan renkler kullanılarak boyandı. Fermanı açıklamak üzere Türkçe ve İngilizce olarak hazırlanan özel metin, güncel kavramlar kullanılarak ifadelendirildi. Haçlı dünyası, İslam'ı ve Müslümanları öncelikli tehdit olarak belirleyip, yargısız infazla kudretini, şiddet sarmallarını İslam'a ve Müslümanlara yönelteceğini beyan edip zafer naraları atıyor. Haçlı zihniyetiyle Hristiyan değerleri üzerine inşa olan Batı, düşmanını İslam ve Müslüman olarak benimsedi.
Müslümanı dininden dolayı suçlu ilan eden zihniyet, İslam'a dört koldan saldırıya geçerken çirkinleşen diliyle de Müslümanların gönlünü yaralamayı ihmal etmiyor. İslamofobi öylesine özenle işlendi ki şimdi artık doğrudan İslam hedefte. İslamofobi kelimesini son yıllarda çok duyar olduk. İslam korkusu demek olan bu kelime kasıtlı olarak gündemde tutulmakta ve toplumun şuur altına adeta İslam'dan korkulması gerektiği duygusu pompalanmak istenmektedir. Bazı kaynaklarda bu ifadenin köklerinin İspanya'nın Endülüs'ün Müslümanlar tarafından fethedildiği zamanlara kadar uzandığı kaydedilmiştir. Ama günümüzdeki mana ve kullanış şekli çok daha yakın hadiselerle irtibatlıdır. Komünizmin çöküşüyle kendisine yeni bir rakip ve düşman arayan kapitalizm, önce İslam'ı korkunç gösterecek kelimeler türetmiş, sonra da buna uygun modelde Müslüman tiplerinin ortaya çıkması için elinden geleni yapmıştır. Başka bir ifadeyle Batı saldıracağı düşmanı önce kendi eliyle inşa etmiş, sonra da ona karşı topyekün bir harp başlatmıştır. Önce bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran İslam Devrimi ve Afganistan Savaşı, ardından İran-Irak Savaşı, bin dokuz yüz doksan bir yılı Körfez Savaşı ve nihayet on bir Eylül iki bin bir yılında Amerika'daki İkiz Kulelere yapılan saldırı bu korkunç, radikal, köktenci, fanatik ve terörist Müslümanları türetmek için oldukça kullanışlı fırsatlar vermiştir. Tabi Müslümanlara bu ifadeleri kullanmaları bizleri üzmektedir. Aslında Batı'nın İslam'dan korkması, söyledikleri gibi İslam'ın terörizmle yol açacak fikirlere sahip bir din olması yüzünden değildir. Aksine İslam, terörün her türlüsüne açıkça cephe almış, masum her canı korumayı şiar edinmiştir. Zaten Batı, teröristlerden ve terörizmden de korkmaz. Çünkü açıktan ve resmi kanallarla dünyanın pek çok yerinde terörizmi örgütleyen, finanse eden ve kendi emellerine hizmet etmesi için kullanan bizzat kendisidir. Evet, İslam'dan korkmalarının gerçek sebebi onların veremediği hayat enerjisini, mutluluk iksirini İslam'ın insanlara sunmasıdır. Ve her türlü karalamaya rağmen insanların kitleler halinde İslam'a yönelmesi, Batı'nın İslam'dan korkmasına sebep olmuştur. Çünkü İslam, onların kurmuş olduğu cahiliye anlayışlarını ve sömürge düzenlerini yerle bir edecek tek nizamdır. Çünkü İslam, onların din olarak bağlandıkları değerlerin ne kadar boş, ne kadar yıkılmaya mahkum, büyük bir mantıksızlık ve çürüklük içinde olduğunu ortaya koyan yegane, hakiki, ilahi nizamdır.
İnanç, ahlak, ibadet ve muamelat esasları açısından ne kadar mukayese edilemez bir noktada olduklarını yakinen bilmektedirler. İslam'ın sadece teoride değil, yüzyıllarca uygulanmış ve insanlığa ancak huzur ve mutluluk getirmiş alternatif, dipdiri, fıtri, insani, alem şümül bir dünya nizamı vaat etmesi Batı'yı ürkütmektedir. İslamofobi, yani İslam korkusu ya da hakkın batıla üstün gelmesinden korkma, peygamberlerin gönderildiği her toplumda görülmüştür. Allah katından gelen ve peygamberlerin dilinden insanlara ulaştırılan hak din, her devirde kafirlerin elebaşlarını korkutmuştur. Çünkü onlar, insanlar üzerinde kurdukları baskı ve sömürü düzenlerini kaybetmekle yüz yüze gelmişlerdir. İnsanları Allah'a kul olmaktan çıkarıp kula kul haline getiren her sistem, İslam'ın çağrısıyla büyük bir korkuya kapılmıştır. Bu hadise, buzun güneş ışıklarını görünce eriyip gitme korkusudur. Bu, hak geldiğinde batılın yok olup gitme korkusudur. Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam, Firavun'un sarayına gittiğinde, Hazreti İbrahim aleyhissalatu vesselam, Nemrut'u Allah'ın indine davet ettiğinde, Hazreti İsa aleyhissalatu vesselam insanları İncil'e davet ettiğinde, zalimler nasıl titremişse, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Mekke'de La ilahe illallah dediğinde, Roma'da, Sasani İmparatorluğu da öyle korkmuştur. Müslümanlar Medine'ye hicret ettiğinde, orada meskun Yahudiler nasıl korkmuşsa, tarih boyunca Müslümanlarla karşı karşıya gelenler de hep aynı korkuyla korkmuştur. İslam, onların canlarına, mallarına, dinlerine, çocuklarına, ailelerine, ticaretlerine, hatta içkilerine, bazı günahlarına karışmadığı halde onlar İslam'dan neden korkmuşlarsa, bugün İslam'dan korkanlar da aynı sebeple korkmaktadırlar. Zira güneş çıkınca gölgeler kaybolur. Habis ruhlu insanlar temizlerin aralarında gezmesinden rahatsız olurlar. İçlerinden temizleri çıkartmak isterler. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam, Müslümanların Allah demesinden korkan bu insanlarla önce konuşmuş, onların gönüllerine ve zihinlerine ulaşacak yollar aramıştır. Ama duymak istemeyenden daha sağır, görmek istemeyenden daha kör kimse yoktur. İnsanın kalbi katılaşmaya başlayınca taştan, kayadan bile daha sert, daha vurdum duymaz olur.
Peygamberlerin çağrısına kulak tıkayan bu zavallı insanlar, kendilerinin duymazdan gelmeleri yetmezmiş gibi, susturun şunu üslubuyla başka insanların bu hayat çağrısına yaklaşmasına da müsaade etmemişler ve insanların kalplerine ambargo koymaya çalışmışlardır. Alay etmişler, hakaret etmişler, aç bırakmışlar, her türlü işkence ve baskıyı reva görmüşler, öldürmekle, taşlamakla, kovup sürgün etmekle tehdit etmişlerdir. Bu safhaya gelince hicret ve cihat bir mecburiyet haline dönüşmüştür. Aslında bu mücadele ve savaşlarda bir rahmet şeklidir. Doktorun hastanın ellerini tutarak ona ilaç vermeye çalışması gibidir. Çünkü İslam'daki cihadın gayesi, İslam'ın insanlara ulaşmasını engelleyen manileri ortadan kaldırmaktır. Yoksa insanları zorla İslam'a sokmak değil. İnsanlar İslam'ın gerçek şekliyle rahatça yüzleştikten sonra, ister bu hak dini kabul ederler, isterse bağlı oldukları dine inanmaya devam ederler. Mühim olan her bir insana Allah'ın bu kurtuluş ipini uzatabilmektir. Bu korkunun sebeplerinden bir diğeri de uyuyan kimselerin kendilerini uyandıranlardan hoşnut olmamasıdır. Her peygamber geldiği toplumu uyumakta oldukları gaflet uykusundan uyandırmakta ve onlara bir takım sorumluluklarını hatırlatmaktaydı. Ancak tembelliği seven nefis, dünyaya hırsla bağlanan kimseler, başkalarının üzerinden kolay yoldan zenginleşen ve insanların sırtına basarak iktidara kavuşanlar, ne gafletten uyanmak ne de sorumluluklarını duymak istiyorlardı. Her sorumluluk ve vazife, nefse yüklenmiş ağır bir yüktü. Nefsi azgınlaşan kimselerse nefislerine yular vurmak istemiyorlardı. Nitekim alemlere rahmet Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam, Yemen'e gönderdiği Muaz bin Cebel'e insanlara yaklaşırken onların nefislerini tatlı bir şekilde yola getirmesini şöyle öğütlemiştir. Muhakkak ki sen halkı ehli kitap olan bir memlekete gidiyorsun. Onları Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim Allah'ın Resulü olduğuma şehadet etmeye davet et. Şayet buna itaat ederlerse, Allah'ın kendilerine bir günde beş vakit namaz farz kıldığını bildir. Bunu kabul edip itaat ederlerse, zenginlerden alıp fakirlere verilmek üzere kendilerine zekatın farz kılındığını haber et. Buna da itaat ettikleri takdirde, mallarının en kıymetlilerini almaya kalkma. Mazlumun bedduasını almaktan sakın. Çünkü onun bedduasıyla Allah arasında perde yoktur.